Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün revani yapıyoruz arkadaşlar. Ben iki tane yumurtayı kırdım. Bir su bardağı şeker ile güzelce çırptım. Rengi e, beyazlaşana kadar, köpük köpük olana kadar. Sonra tencereye şerbetimi ayarladım. Ben çok şekerli sevmediğim için iki buçuk bardak e, şeker ve üç buçuk su bardağı su ilave ettim. Sonra e, kek hamuruma bir su bardağı sütümü ilave edip iyice karıştırdım. Sonrasında arkadaşlar bir su bardağı yine sıvı yağımı ekledim. Bu şekilde güzelce karıştırıyoruz. Çok güzel bir tatlı, tavsiye ederim. Hafif bir tatlı. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi ben bayağı bir su çırptım. Sonra bir su bardağı irmiğimi ekledim ben. Güzelce karıştırıyoruz yine. Devam ediyoruz. Sonra yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. iki su bardağı un ekledim arkadaşlar ben. Kıvamına göre şimdi bakacağız. Bir paket kabartma tozunu ekledim. Kıvamı kek hamuru, normal kek yapar gibi. O kıvamda olmalı yani. Kabartma tozunu bu arada ben bir buçuk paket ekledim. Bu şekilde. Bu arada tarif arkadaşlar, detaylı tarifi, malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar yağlamış olduğumuz tepsimize kek harcımızı döküyoruz. Revani harcımızı yani. Kıvamı videoda gördüğünüz gibi olmalı.
Bu şekilde tepsimizi yayıyoruz iyice. Sonra bir iki tepsiyi böyle yere vuracağız, havası çıksın diye. Sonra yüz seksen derecede ısıtılmış fırında kızarana kadar pişirdim. Ben birazcık fazla kızarttım çünkü kızarmış seviyoruz. Sonra dilimlere ayırıyoruz arkadaşlar. Dilimleri kesiyorum yani. Sonra soğumuş e, şerbetimizi ılık e, tatlımıza dökeceğiz. Bu şekilde bir iki saat dinlenince servise hazır edebilirsiniz. Ben çok beğendim. Size de yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel yumuşacık olmuş keki bu arada. Bu şekilde dilimledim ben.
Efendim. Bekle.
Ne güzel çekiyor şerbeti, bakar mısınız? Tekrardan söylüyorum, şerbetimiz ılık. Tatlımız da ilk sıcağı çıkmış olacak. Şerbetimiz ılıktan soğuğa olabilir. Yani çok soğuk da olmasın. Bu şekilde bir iki saat dinlendikten sonra servise edebiliriz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz bir like atarsanız mutlu olurum. Ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.